Anton Çehov, genç bir doktor olarak hayatını hastalarına adamıştı. Küçük bir kasabanın hastanesinde bilgece bir tebessüm taşıyan yaşlı bir adamla karşılaştı. Adam ağır bir hastalığa yakalanmıştı ama huzurluydu. Çehov merakla sordu. Acı çekiyorsunuz. Fakat gözlerinizde bir rahatlık görüyorum. Yaşlı adam hafifçe gülümsedi. İnsan bazen iyileşmek için tedaviye değil, içten bir anlayışa ihtiyaç duyar dedi. Bu söz Çehov'un içinde bir kıvılcım yaktı. O an anladı ki insan ruhunun derinliklerine inmek için yalnızca doktorluk yetmez, kelimelerle de iyileştirmek gerekirdi. İşte bu videodaki alıntılar, onun öykülerinden süzülen, insan ruhunu en yalın haliyle anlatan satırlardır. Videoyu sonuna kadar sabırla dinleyeceğiniz için şimdiden teşekkürler. Hatırla ne kadar tutkuyla istemiştin geçmişte. Şimdi sende hem tiksinti hem de rahatsızlık uyandıran birçok şeyi. Sevmeden evlenmek, inanmadan ibadet etmek gibi alçakça bir iştir. Sahip olduğunuz tek şey çekiçse her şey çivi gibi görünmeye başlar. Mutlu olmanın iki yolu var. Ya isteklerinizi azaltacaksınız ya da imkanlarınızı zorlayacaksınız. İnsanın ait olmadığı bir çevrede yaşamasından daha feci bir şey olamaz. Bir insanı gülüşünden tanıyabilirsiniz. Öylesine kabuğunuza çekilmişsiniz ki sizi doğrudan ilgilendiren şeylerden bile haberiniz yok. Birini çok sevmenin bedeli bir daha kimseyi sevememektir. Bana acıyla ilişkini söyle, sana kim olduğunu söyleyeyim. Her kopuşta bir kendini bulma umudu ve kendini kaybetme riski vardır. Çağımızın kopuşları acımasızdır. Bizi özgür kılan şey bağların yokluğu değil, bağlı olmaktır. Eğer bir insanı gerçekten unutmak istiyorsan, onunla yaşadıklarını değil, onun sana yaşattıklarını hatırla. İçinde yaşadığınız dünya ile içinizde yaşattığınız dünya arasında kurabildiğiniz bağ kadar mutlu olursunuz.
Hayat seni güldürmüyorsa espriyi anlamadın demektir. Hiç kimse duymak istemeyen biri kadar sağır olamaz. İnsan kendisini yabancı hissettiği bir yerde mutlu olamaz. Kadını küçük düşürmek Tanrı'yı küçük düşürmektir. İnsanlar kendi içlerindeki boşluğu doldurmak için başkalarını suçlar. Hayata karşı ilk küskünlüğümüz, yanımızda sandığımız kişileri karşımızda görmemizle başlar. Hayat bize verilen bir hediye değil, ödünç alınmış bir emanet gibidir. Gökyüzüne bak. Yıldızların en küçükleri bile birer dünyadır. İnsanoğlu evrenle kıyaslanınca nasıl da bir hiç kalıyor. Üç çeşit insan vardır. Birincisi ekmek gibidir, her gün aranır. İkincisi ilaç gibidir, lazım olunca aranır. Üçüncüsü mikrop gibidir. Siz aramayın, o sizi bulur. Eğer yeni şeyler öğrenmiyor, gelişme göstermiyor ve fikirlerimizi değiştirmek için çaba sarf etmiyorsak, ya inanılmaz derecede kibirliyizdir ya da homojen ve dar bir sosyal grubun üyesiyizdir. Tanrım, değiştirmeye gücüm yetmeyen şeyleri kabul edecek huzuru, gücüm yeten şeyleri değiştirecek cesareti ve bunları birbirinden ayıracak bilgeliği bana ihsan eyle. Okumuş bir adam için yabancı dil bilmemek büyük bir noksandır. Bilim aydınlıktır, cahillik ise karanlık. Oku. Yalnız kalmadan hakiki mutluluğu bulmak mümkün değildi. İnsanın huzuru ve memnuniyeti dışarıda değil, içeridedir. Sıradan bir insan iyiyi ya da kötüyü dışarıdan, düşünen bir insan ise kendinde bulur. Mutlu olun, boş verin. Dünyada her şeyin bir sonu var. Sana bir iyi, bir de kötü haberim var. İyi haber, henüz ölmedik, kötü haber, hala yaşıyoruz. Gözlerime bakıp da yapılan sahte bir gülücük yerine yüzüme karşı gösterilen gerçek bir nefreti tercih ederim. Alçaklar iyi beslenip giyinirken dürüst olanlar kırıntılarla beslenmekteydi. Tanrım, öbür dünyada cehennem gerçekten yok mu? Bu alçaklar yaptıklarından ötürü bağışlanacaklar mı? Nerede adalet?
Ön yargılar, gündelik yaşantımızdaki bütün bu pislik ve iğrençlikler gereklidir. Çünkü bunlar gübrenin kara toprağa dönüşmesi gibi zamanla faydalı bir şeye dönüşür. Fevkalade zaferlerim olmayabilir, fakat içinden sağ çıkmayı başardığım yenilgilerimle sizi şaşırtabilirim. Ve biz kaybedenler geçmişte takılı kaldık. Yaşamsa hiçbir zaman geri dönmemecesine akıp gidiyor. İnsan aramalıdır. Kendi başına, vicdanıyla baş başa aramalıdır. Öyle insanlar var ki çevresindekiler sıkıntıya düştüklerinde bütün karakter bozuklukları ortaya çıkar. Bir insanın seni ne kadar seveceği veya ne kadar üzeceği döngüsü arasında sıkışıp kalmaktansa, tek başına olmanın verdiği o huzur her zaman daha sevilesidir. Ne kadar harika bir gün. Çay mı demlesem kendimi mi assam karar veremiyorum. Anlamaya çalışma. Hayat böyledir işte. Hep o kıyamadıklarımız kıyar size. Burada herkesi tanırsın. Herkes seni tanır. Ama yine de yabancısın. Yabancı ve yapayalnız. Bütün bu belalar insanlardaki vicdansızlıktan ileri geliyor. Hayatın yükü altında ezilebilir, ondan nefret edebilirsiniz ama onu küçümseyemezsiniz. Küçük bile olsa kaba bir davranış, düşüncesizce söylenmiş bir söz üzüyor, sarsıyor beni. Anlaşılmadığın yerde en iyisi susmaktı. Hayatınız muazzam bir şafak tarafından aydınlatılacak olsa da eninde sonunda sizi de bir tabutun içine çivileyip çukurun içine atacaklar. Evlendik diye hiçbir şey daha iyi olmayacak. Tersine daha kötü bile olur. Özgürlüğümüzü kaybederiz. Asırlık halk deneyiminin de öğrettiği gibi asla dilenci olmam, hapse düşmem demeyeceksin. İnsan gerçek yaşamdan, güzel yaşamdan gitgide daha uzağa bir uçuruma doğru yuvarlanıyor. Lanet olası hayat. En acı ve kırıcı olan şey, bu hayatın acılara karşılık olarak mükafatla sona ermemesi. Sessizce de bir dildir. Söyleyecek bir şeyimiz yoksa bile birlikte sessizce oturalım.
Akıl elimizde olan yegane zevk kaynağıdır. Yaşamında bir değişiklik olsun istiyor insan. İnsan ne kadar büyük ruhlu olursa aşkı o kadar derin bir şekilde duyar. Kısa ve öz konuşmak insan aklının göstergesidir. İyi kalpli insanlar daima biraz aptalcadır. Belki de bu yüzden onları sevmek bu kadar kolaydır. Sadelik hayatın gerçek özüdür ve mutluluğun anahtarıdır. Hastalığınızı kimseye söylemeyin. Çünkü ya sirkeyle geçeceğine inanırlar ya da çok yaşayan bir akrabanın tarifini anlatırlar. İşin kötüsü bir süre sonra gerçekten hasta olup olmadığınızı unuturlar. Oysa insan kendi hikayesinin dedikodusunu başkalarına bırakmalı. İnsan ne kadar çok karakter ve şekil yoksunuysa, ne kadar pürüzsüz ve düzse o kadar çok arkadaşı vardır. 3-5 kuruşluk maaşları, sofradaki yiyecekleri, anlamsız konuşmaları ve değersiz geleneksel erdemleriyle küçük burjuva yaşamından daha bayağı bir şey yoktur. Para için çalıştığımı bilmek yüreğimi sızlatıyor. Çünkü yaptığım her şeyin merkezinde yalnızca para var. Rüzgar esiyor, nehir akıyor, bahar gelip geçiyor. Ve bütün bunlar insan ruhunun fark edemediği bir sonsuzluk içinde sürüp gidiyor. Göğün derinliklerine uzun süre gözünü ayırmadan baktığında, düşüncelerle ruh, yalnızlığın bilincinde birleşirler nedense. Kendini çaresizce yalnız hissetmeye başlarsın. Daha önce yakın ve kendine ait saydığın her şey sonsuz biçimde uzak ve değersiz olur. Konuya gerek yok. Hayat konum onu bilmez. Hayatın içinde her şey karışmıştır. Derin olanla anlamsız olan, olağanüstü olanla gülünç olan her şey.